Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Ee, tek başıma olacağım. Başlayalım direkt. Biraz kasma var. <clears throat> Başta video sıkıcı olabilir arkadaşlar. Yani normal survival. Yani ne bekliyorsunuz? Biraz başlayalım öncelikle. Şu biraz uzun topladım. Bir tane daha toplayayım. Arkadaşlar bu seride ev yapmayacağım. Yani kale gibi bir şey yapacağım. Ya öyle istiyorum. Öyle bir şey yapmak istiyorum. O yüzden bayağı güzel olabilir. Şurada köpekler varmış. Şurası tam çok güzelmiş. Burası olabilir. Şimdi öncelikle sur gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Ev yapmak yerine böyle çevireceğim. Bitti odun. Ee, şimdi biraz daha odun toplayayım. Ama öncelikle bir dakika. Kapı yapayım bir. Crafting yapalım arkadaşlar bir. Bir tane. Donma oldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha odun keseyim ben.
Aa, şurada bonus chest var arkadaşlar. Şunları toplayayım arkadaşlar. Oo. Güzel. Şunu da alalım. Şimdi eve gidelim arkadaşlar. Şuraları ağaçlandıracağım. Bunu daha sonra büyütürüm ben. Tam iyi yetti arkadaşlar. Şimdi biraz daha odun toplayayım ben. Daha çünkü baltamız var. Bayağı üç tane baltamız var. Şunu alalım. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Çünkü daha kanalı yeni açtık bildiğiniz gibi. Ve yani daha az abonemiz var. Abone olursanız çok seviniriz. Biraz daha odun toplayayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidelim. Biraz taş kazacağım ama bir de şey var. Yatak, yatak yapmadım.
Şöyle evimizin girişi güzel olsun. Şöyle koyalım. Sandığı koyalım bir. Şimdi bir de kazma yapayım arkadaşlar. Önce Aa, köpek girdi içeri. Bir de kılıç, kılıç sonra yapayım. Köşeden kazıyor. Biraz taş kazayım arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Evet. Ee, bir kılıç yapacağım. Hı. Köpek vardı, köpek çıkmış. Biraz hayvan öldü. Aa, köpekmiş, koyun sandım. Biraz inek öldü. Başka bir şey var mı? Bir dakika, oyun nerede ya? Ha, barışçıldaymış. Şunu normal ayarlayayım. Ben de diyorum. Niye hiç şey yok? Hmm, niye karnım acıkmıyor? Al koyunları al. Koyunları alacağım. Şöyle çıkayım. Ha, yeter koyunlar. Nereye gitti ya? Ha, şuradaymış. Sen de gel. Lan kasma.
Biraz yemek toplayalım. Hiç yemeğimiz yok neredeyse. Eve bak be, of çok güzel. <laughs> Allah düştü.